Değerli basın mensupları, aziz vatandaşlarımız, bugün Türk dünyası için önemli bir anma günü, 16 Ocak Türkmen şehitlerini anma günü. Hatırlayacak olursak bundan yaklaşık 100 yıl önce 1918'de Irak Osmanlı topraklarından ayrıldıktan sonra bugüne kadarki dönemde Irak içerisinde en fazla hak kaybına uğrayan, işkenceler gören, saldırılara uğrayan kesim şüphesiz soydaşlarımız Türkmenler olmuştur. Milyonlarca soydaşımızın Irak'ın toprak bütünlüğü esasına dayalı yaklaşımları hiçbir zaman değişmemiş ve bu ülkenin istikrarına, birliğine olan çabalarında herhangi bir geri adım atmamışlardır. Ancak buna rağmen bugün itibariyle gerek yaşam koşulları içerisinde, gerekse anayasal devlet kimliği içerisinde hak ettikleri pozisyonda değiller. Biz bu vesileyle İYİ Parti olarak öncelikle Irak'ta, Türkiye'mizde yaşayan, dünyanın her yerindeki Türkmen soydaşlarımıza başsağlığı dileklerimizi tekrar anıyoruz, şehitlerimizi Allah'tan rahmet diliyoruz ve İYİ Parti iktidarında dostluk ve komşuluk ilişkilerimizin en üst düzeyde olması gerektiğine inandığımız Irak'la, Irak yönetimiyle işbirliği ve bu vazgeçilmezlik çerçevesinde Türkmen soydaşlarımızın hak ettikleri hukuki çerçeveye kavuşmaları için elimizden gelen bütün çabayı sergileyeceğiz ve bunu da inşallah başaracağız ve çünkü biz bu konuları siyaset üstü görüyoruz ve Türkmenleri bir yük olarak değerlendirecek bir anlayışında her zaman karşısındayız. Diğer bir gündem maddesi, dün esasında ülkemizin uzun zamandır toplumumuza yansıyan üzücü fotoğrafından birisini gördük. Muğla Valiliği resmi hesabında bir paylaşım yaptı. Biz de ilk olarak İYİ Parti olarak bu konuya dikkat çektik ve ardından sosyal medyada da bugün basınımızda da yer aldı. Neydi o? Sayın Cumhurbaşkanı'nın da içerisinde yer aldığı bir miting. Mitingde Adalet ve Kalkınma Partisi'nin bayrakları, yani bir siyasi partinin hangisi olursa olsun esas aldığımız nokta bir siyasi partinin bir parti propagandası. Değerli arkadaşlar, zaten bizim uzun zamandır Sayın Genel Başkanımızın en başından bu yana Bu sistemi ucube sistem olarak değerlendirip, üzerine gidip mücadele ettiğimiz detaylardan birisi de budur. Bu yönetim sistemiyle devlet ve hükümet arasındaki denge kaybedilmiş ve bugün itibariyle kamu kurumlarında çalışan neredeyse bütün personelimiz bu dengesizliğe mahkum edilmek zorunda bırakılmıştır. Yani hatırlayacak olursanız biz burada yine sizinle bu konuyu konuşmuştuk. Genel Başkanımızın Giresun ziyaretinde bir öğretmenimiz şehre giriş esnasında ona çiçek takdim etti diye soruşturma açıldı. Görev yeri değiştirildi. Ama biz dün Muğla Valiliği'nin bu yaklaşımı ve birçok örneklerinde de biliyoruz ki kamu personeline açık ya da örtülü şekilde, resmi ya da gayri resmi şekilde bu mitinglerde yer almaları konusunda baskı yapılmaktadır. Adalet ilkesi de sarsılmıştır. Kamuda çalışıyorsanız, şu partinin mitingine katılıyorsanız tamamdır, her şey yolundadır, hatta destekliyoruz. Katılmıyorsanız bizim karşımızdasınız. Böyle bir anlayışın aslında vuku bulduğu bir fotoğraf karesidir bu. Ve şunun da altını çizmek istiyoruz. Bu sistem değişikliğiyle biliyorsunuz daha önce devletin, hükümetin, her bir bakanın ildeki temsilcisi olan vali, Cumhurbaşkanı'nın temsilcisi haline getirildi. Ve aynı zamanda bir başka şeyle, kararname yoluyla da valilerin görev süresinin Cumhurbaşkanı'nın görev süresine uygun olması gerektiği, birebir aynı olması gerektiği de konuşlandırıldı bu kararnameyle. Ve şöyle bir şey çıktı karşımıza. Artık partili Cumhurbaşkanı'nın temsilcisi olan partili bir vali mi isteniyor? Temel soru budur. Değerli vatandaşlarımız, bu hepimizin üzerine gitmesi gereken bir sorudur. Çünkü yarınlarda biz bu sistem mücadelesini eğer başaramazsak, sizler sokakta yürürken hayatınızın içerisinde artık partili bir vali görmekten sürpriz olmayacak ve bunu yaşayacaksınız. İYİ Parti olarak biz bu uyarıyı yapıyoruz. Vatandaşlarımızın da buna destek olacaklarına inanıyoruz. Ve bakın, her şeye rağmen başka bir detay var, o detay unutulmuş. Ve biz onu şimdi hukuken size hatırlatmak istiyoruz. İl İdaresi Kanunu'nda vali ilde Cumhurbaşkanı'nın temsilcisi ve idari yürütme vasıtasıdır ifadesi yer alıyor.
Yine aynı şekilde Valilik ve Kaymakamlık Birimleri Teşkilat Görev ve Çalışma Yönetmeliğinde de şu yazmakta: Vali ilde devletin ve Cumhurbaşkanlığı temsilcisi ve idari yürütme vasıtası olarak görev yapar. Ek olarak 657 sayılı devlet memurları kanuna tabi olan valiler de tıpkı diğer kamu görevlileri gibi siyasi partilere üye olamazlar, parti faaliyetleri içerisinde yer alamazlar. Evet, belki bu bugün için üzerine gidilmeyecek bir şey, siyasi iktidarın bu pozisyonu ve hükümet sisteminin getirdiği bu baskı yoluyla, ama böyle bir hukuki çerçevede var. Biz İYİ Parti olarak bugün Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde hem bir soru önergesi vereceğiz Grup Başkan Vekilimiz tarafından, hem de bu hafta içerisinde kapsamlı olarak Cumhurbaşkanlığı sistemi adı altındaki bu sistemin her bir vatandaşımızın eşitlik ilkesine dayalı olarak hayatını sürdürmesini zorlaştıran, yakında imkansız hale getirecek bu yönetim sistemiyle ilgili bir tartışma iklimini de açmak üzere araştırma önergemizi de Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde vermiş olacağız. Bu Türkiye'nin hak ettiği bir tablo değil arkadaşlar. Bakın, Türk devlet geleneğinde çok önemli başucu kaynakları vardır. Bir tanesi de Kutadgu Bilig'tir. Orada ekonomik istikrar, asayiş, bunun istikrarı ve iki tane daha önemli kaynak vardır bizim için. Liyakat ve adalet. Yüzyıllar boyu bu şekilde hüküm sürmüştür Türk devleti. Biz şimdi hem adaleti hem liyakati esas alan bir yönetim çabasının içerisinde olacağız. Kıymetli basın mensupları, bugün bildiğiniz gibi Aralık 2022 Tarım Ürünleri Üretici Fiyat Endeksi açıklandı. Bu ekonomik tablo içerisinde tahrip olan, hak kaybına uğrayan, gelirleri, çalışma prensipleri yerle bir olan sistem bir tanesi de tarım sektörü arkadaşlar. Çiftçilerimiz gerçekten zor durumdalar. Bu açıklanan rakamlar, yani Kasım ayı üretici girdi rakamları, %169,5 olan yıllık fiyat artışı Aralık'ta %151'e ancak gerilemiş, o da baz etkisiyle. Yani şu anda baz etkisine rağmen bile bu kadar yüksek bir fiyat artışı var. Bu şunu gösteriyor, %151. Hepimiz evimizde tükettiğimiz bu gıdalar var ya, onların fiyatlarının geri gitmesi noktasında maalesef iyi şeyler söyleyemeyeceğim. Yani enflasyondaki fiyat artışları, gıda fiyat artışları, tarım sektöründeki bu enflasyon oranıyla birlikte maalesef bizi daha da geriye götürecek. Ama dünyanın bakıldığında Bugün rekabet gücünü, hatta çatışma alanlarını oluşturan yegane kavram gıdaya ulaşabilirlik. Bunu ne kadar kendinizin üretebildiğidir arkadaşlar. Ama üzülerek söylüyoruz ve görüyoruz ki son 20 yılda 4.2 milyon hektarlık bir işlenebilir arazimiz yok olmuş. Hollanda'nın 2,5 katı. Daha ne olmuş? Yılda 100 bin insanımızın köy kırsalından göç etmek zorunda kaldığı bir tablo. Kayıtlı çiftçilerimizin 3'te 2'sini kaybetmişiz. Ve çiftçilerimizin önemli bir bölümü bugün borç yükü altında. Bakın son rakamlar bunlar arkadaşlar. Banka ve finans kurumu borçlarını 131 kat artmış çiftçilerimizin. Çünkü 2.6 milyar olan banka ve finans kurumlarının olan borçları 340 milyara yükselmiş. Toplam borcu ise yaklaşık 415 milyara çıkmış çiftçinin. Bu süreçte sadece geliri 13 kat artmış. 160 kat nerede? Toplam borçlardan bahsediyorum. Artan gelir 13 kat. Böyle bir anlayış tarımı da hızla geriye götürüyor. Ve bugün çiftçilerimizin kısa vadeli borçları takipteki borçlar dahil 135,5 milyar Türk lirası gibi bir rakama ulaşmış gözüküyor. Bu çok ağır bir yüktür. Özellikle bu konuya temas etmek istedik çünkü tarım sezonunun başındayız. Yaklaşan seçimle birlikte bazı şeyler gölgelenmek istense de böyle bir anlayışla devam edildiğinde seçim sonrası çiftçilerimizi de büyük bir tahribat bekliyor. Daha büyük bir yıkım bekliyor arkadaşlar. Biz İYİ Parti olarak hazırlıklarımızı da yaptık bu konuda. Çiftçilerimizin takipteki borçlarını tamamen durduracağız arkadaşlar. Tamamıyla. Ve kısa vadeli borç yükünü bir defa ortadan kaldıracağız. Ve çiftçilerimizin bu borçlarını 5 ya da 7 yıllık bir süreç içerisinde tamamen ödeyebilmelerine yönelik olarak onların ürettikleri ürünlerden alarak esasında hem üretim sektörünü devam ettirip ayakta tutacağız, hem de bu borçların rasyonel bir biçimde devleti de yormadan ortadan kaldırılmasını sağlayacağız. Çok iyi bir ekibe sahibiz. Ulusal Tarım Master Planımız şu anda hazır. Ayrıca tarımla ilgili bir düzenleme kurulu oluşturacağız. Fiyatları daha çiftçimiz ekmeye başlamadan önce açıklayacağız. Buna biz eşik fiyat diyoruz. Ve yıl sonu geldiğinde ürün mahsul alındığında eğer bir fiyat farklılığı oluşması gerekiyorsa ve oluşmuş ise, yani ek bir fiyatlama, bunu da ek olarak vermek suretiyle çiftçimizin daha yıl planlamasını yaparken mağdur olmayacağını bütün çiftçilerimize arkadaşlar göstereceğiz ve bunu da hep birlikte başaracağız. Değerli basın mensupları, sorunlar tabii bitmiyor. Siyasi iktidarın taahhüt ettiği Söz verdiği ama geri adım attığı kesimlerden birisi de sağlık çalışanları. Bizleri şu anda izliyorlarsa eminim konuyu çok yakından takip ediyorlar. Sağlık Bakanı 85 bin atama sözü vermişti. Bu söze 2022 yılı sonuna kadar bunun tamamlanacağını taahhüt etmişti. İlk etapta 31.138 183'ü sözleşmeli personel, 11.317'si sürekli işçi kadrosunda olmak üzere 42.500 kişinin alınacağı da ifade edilmişti. Gelinen aşamada ne bu ilk etaptaki tamamlanabildi, ne ikinci kısım 42.500 için herhangi bir zaman dilimi açıklanmadı. Ve şu anda biz Ocak ayının ortasına geldik. Oysa ki hükümet yetkilileri, bakanlık yetkilileri her defasında ne diyorlardı? OECD ülkeleri içerisinde hemşire ve sağlık çalışanları bakımından en az sayıda personelle hizmet ediyoruz. Ve atama bekleyen sağlık çalışanlarımız, bu insanlar hayatlarını nasıl idame ettirecekler? Kaldı ki atama yapılmadıkça, mesleklerini icra edemedikçe de farklı sorunlarla karşılaşıyorlar. Bütün bu tabloya rağmen kadro planlamasını gerektiği biçimde yapamayan, yaptığını söylediği planlamayı da uygulayamayan bir anlayış. Biz bunu asla kabul edilebilir görmüyoruz ve takipçisiyiz arkadaşlar. Bu kapsamda özellikle bir kesim var ki değinmeden geçemeyeceğim. Sağlık Meslek Lisesi mezunu olan değerli kardeşlerim. Onlarla uzun zamandır görüşüyorum, dertlerini dinlemeye çalışıyorum. Farklı platformlarda karşılaşıyorum. Belki gözden kaçmış olabilir ama 2017 yılında artık bu liselere hemşire olmak üzere öğrenci alınmıyor. Niye alınmıyor biliyor musunuz? Toplam bakın bugüne kadar 18.857 öğrenci kayıt yaptırmış, pardon 2016-2017 öğrenim döneminde 18.857 öğrenci kayıt yaptırmış. Ancak o yıl sadece 2598 hemşire yardımcısı alınmış. 2022'ye olan kadarki dönemde ise sadece 9108 Sağlık Meslek Lisesi mezununa kadro açılmış. Oysa ki toplam alınan öğrenci sayısı 88 bin civarında, bugün 60 binin üzerinde arkadaşımız kadro bekliyor. Ve bir şey hatırlatmak istiyorum değerli yetkililere. Sayın Cumhurbaşkanı'nın 2018 ve 19 yılında açık kaynaklarda yer alan iki taahhüdü var.
Bu insanlara kadro verileceğine dair. Sonra bütçe görüşmelerinde Sayın Bakan da bunu söyledi. Ama bakıldığında gerçekten bu insanların gelecekleri büyük bir kaygı altında. İnsanlar hani gençlerimiz bu ülkeden neden gitmek istiyor diye zaman zaman saldırı da yapılıyor arkadaşlarımıza. Bunun bir altyapısı var. Ne yapacak bu insanlar? Yani bugün çok farklı mesleklerde çalışıyor bu kardeşlerimiz ya da şuna zorlanıyor. Özel sağlık kuruluşlarında asgari ücret veya onun altında bir ücretle çalıştırılmaya zorlanıyor. Ben buradan Sağlık Bakanlığı yetkililerine seslenmek istiyorum. Bir an önce ikinci etap dediğiniz 42.500 kişilik kadro alım sürecinizi ilan edin ve başlatın. Sözünüzde durun. Ve kadro bekleyen 60 binin üzerindeki bu kardeşlerimizin lütfen sesine kulak verin. Onların ailelerine kulak verin. Bu ertelenemez bir sorumluluk olarak görüyorum. Hepinize saygılar sunuyorum. Eğer sorularınız varsa alabiliriz. Evet, Önder Bey'den başlayalım.
Önümüzdeki günlerde anayasa teklifi görüşmeleri başlayacak. Daha önce bu konuda iktidar kanadından size bir öneride bulunmuştu görüşme konusunda fakat reddedilmişti. Gelinen aşamada Perşembe günü başlayacak görüşmelerde pozisyonunuz nedir? Öğrenebilir miyiz?
Bu konuda tabii çok hassas baktığımız, yaklaştığımız bir konu. Özellikle başörtüsü ile ilgili düzenleme konusu. Doğru, Sayın Milletvekilimiz Lütfü Türkkan'ın dosyasıyla aynı güne getirilmesi sebebiyle o günkü görüşmeyi gerçekleştirmedik. Bunu bir defa ilkesel olarak doğru bulmuyoruz. Ve Sayın Genel Başkanımız yetkili kurullarımızla bir dizi temas gerçekleştirdi bu konuda. Biz arkadaşlar bu konuyla ilgili komisyondaki çalışmalara katılacağız. Onu söyleyeyim. İYİ Parti katılacak. Ancak bizim ta Genel İdare Kurulumuzdan elde ettiğimiz ve benim açıkladığım bir hassasiyetimiz vardı biliyorsunuz. Burada tüm vatandaşlarımızın özgürlük alanlarını dikkate alan, bütün kesimleri bu konuda katkı vermeye çağırabilecek, bütün vatandaşlarımızı kuşatan bir anlayışı değerlendiriyoruz ve bunun bir an önce vatandaşlarımızın gündeminden düşmesi gerektiğine inanıyoruz ve makul çoğunluğun en azından kabul edebileceği bir çerçeveyle düzenlemenin yapılması gerektiğini değerlendiriyoruz. Ve biz bu anlamda katkı vereceğiz. Kendi teklifimizle hazırladığımız bir öneri. Eğer iktidar gerçekten bu konuyu çözmek, gerçekten çözmek istiyorsa, burada bir siyaset mühendisliği yoksa Bizim bu teklifimizi dikkate almasını kesinlikle kendilerine tavsiye ediyoruz. Çünkü milletimizin huzurunda büyük bir şeffaflık içerisinde biz bu süreci götürmeye devam edeceğiz. Evet.
Ankara Masası Haber Sitesi Ecem Çetin. Geçtiğimiz günlerde Genel Merkez'de Ankara İl Başkanlığı için yapılan toplantı sırasında tartışma çıktı ve İYİ Parti lideri Meral Akşener'in bu yüzden rahatsızlanarak hastaneye kaldırıldığı iddia edildi. Bu iddialar için neler söyleyeceksiniz? Teşekkür ederim.
Değerli arkadaşlar, çok açık bir şey söyleyeyim. Genel Başkanımız ipeğe sarılmış bir çeliktir. Ve onun ortaya koyduğu siyaset tarzı, milletimizi kuşatan her bir milletimize sevgi dolu yaklaşımı ve cesareti, inanın yakın gelecekte ülkemizin makus halini değiştirecek. Bu anlayış galip gelecek arkadaşlar. Bu bahsettiğiniz şeyler bir film senaryosundan ibaret ancak. İYİ Parti büyüyen, yükselen, Türkiye'nin itici gücü olmaya şu anda başlamış ve daha da güçleneceğiz inşallah ve bu seçimlerden biz birinci parti olarak çıkacağız. Sayın Genel Başkanımız bugün genel merkezimize gelerek çalışmalarına arkadaşlar başladı. Çarşamba günü partimizin yetkili ittifakında ve altılı masada bu parti yer almamaktadır. Ve biz bu çizgi etrafında, bu hassasiyetimiz etrafında hem Millet İttifakı'nın hem de Altılı Masa'nın başarılı olması için elimizden geleni yapacağız. Yeni bir değerlendirmeye de bu konuda açık olmadığımızı ifade etmek isterim. Evet, son olarak buyurun.
Efendim, Hasan Uğur Günaydın, Habertürk Televizyonu. Gelecek Partisi Genel Başkanı Ahmet Davutoğlu, Altılı Masa'nın Genel Başkanlarının Cumhurbaşkanı'na imza yetkisi vereceği yönündeki açıklamasına, sözlerine açıklama getirdi. Adayımız Cumhurbaşkanı seçildiğinde hepimiz elimizi taşın altına koyacağız.
Burada kastettiğim, imza konusundan kastettiğim, Cumhurbaşkanı kabinesi gibi aynı Bakanlar Kurulu gibi karar alırken kurumsal aklı harekete geçireceği ve Cumhurbaşkanı'nın vesayet altında kalmayacağı yönünde bir açıklaması oldu. Bu sözleri nasıl değerlendirirsiniz?
Değerli arkadaşlar, bu konuda geçtiğimiz günlerde ben de sizin televizyon kanalınızda bir programda ifade etmiştim ama tekrarlayayım. Biz İYİ Parti olarak önce bulunduğumuz yerden ne yapmamız gerektiğini kamuoyumuza aktarıyoruz ve bunu da hem Millet İttifakı içerisinde hem de Altılı Masa'nın parti ortak programına durduğumuz yerden katkı sağlamaya çalışıyoruz bu hassasiyetlerimiz çerçevesinde. Biz ortak akıl, ortak yarar ilkesine, uzlaşma kültürünü, empatiyi Türkiye'de hakim kılmaya aday bir partiyiz. Seçimdeki en büyük taahhütlerimizden bir tanesi bu. Dolayısıyla seçilecek ve seçileceğine inandığımız 13. Cumhurbaşkanı'nın bu ilkeler çerçevesinde hareket edebilmesi için gerekli bütün yasal ve uygulamadaki koşulları sağlamak gerektiğine inanıyoruz. Yani bu merkezde ülkemizin birleştirici gücü olan, kaldı ki böylesine bir kutuplaşma ikliminde tüm kesimleri kapsamasına inandığımız seçilecek Cumhurbaşkanı'nın bu koşullarda en iyi çalışma anlayışıyla hareket edebilmesi için istişare ve ortak aklı biz bu altılı masanın partileri olarak destek vererek sağlayacağız. Burada da esas alınan şey aslında Sayın Davutoğlu'nun da vurgusu bu çerçevededir. İYİ Parti bu sorumlulukla ortak mutabakat metnine de geçiş ve yol haritasına da bu çerçevede katkı sunacak ve bundan da geri adım atmayacaktır diyebilirim.
Kürşat Bey, benim de bir sorum var. Geçtiğimiz sene 13 Mayıs'ta Kılıçdaroğlu Sadat önüne giderek seçim güvenliği kaygısıyla burası terörist yetiştiren bir kuruluş demişti. 2 gün önce de TV100 ekranında Kılıçdaroğlu konuk olduğu sırada Sadat reklamı çıktı. Sadat yöneticisi Melih Tanrıverdi buna PR derken Kılıçdaroğlu'nun paramiliter artıkları şeklinde bir çıkışı oldu. Bu konuya ilişkin yorumunuzu merak ediyorum.
Değerli arkadaşlar, teşekkür ederim. Seçim güvenliği gerçekten ülkemizin şu anda en çok dikkat etmesi gereken konulardan bir tanesi. Daha önce gerek referandumda gerek yapılmış olan seçimlerde bununla ilgili birçok soru işareti, acı tecrübelerimiz hepimiz malum. Dolayısıyla böyle bir şey asla kabul edilebilir değil. Bunun detaylarının, arka planının mutlaka araştırılması gerektiğini düşünüyoruz. Ve biz zaten altılı masa olarak bir de seçim güvenliği ile ilgili bir komisyonumuz var. Bu komisyon hem dijital platformlar başta olmak üzere teknik altyapısını, hukuki altyapısını için şu anda hazırlıklar yapıyorlar. Bunu da zamanı geldiğinde seçimden önce değerli arkadaşlar sizlerle paylaşacağız. Önder Bey, son bir soru lütfen, ondan sonra buyurun.
Sadece kusura bakmayın.
Deva Partisi Genel Başkanı Babacan'ın son dönemde tartışma yaratan açıklamaları oldu. En son yine savunma sanayine ilişkin olarak dokunacağız şeklinde ifadeleri de var. Siz bu konuya, bu yaklaşıma nasıl bakıyorsunuz?
Çok net bakıyoruz arkadaşlar. Biz ülkemiz adına iyi olan, güzel olan her şeyin yanındayız. Onların daha iyi yapılması noktasında da irademiz ortadadır. Bakın, bu ülke Büyük Atatürk Cumhuriyet'in ilk dönemlerinde uçak sanayini geliştirmek için köklü adımlar atmış. Hatta İran Şahı'na bir uçak hediye etmiştir Büyük Atatürk. Ve o günkü sanayileşme koşullarında belirli ekipmanları bazı ülkelerden alırken biz ürettiğimiz gıdaları onların karşılığında vermişiz. Örneğin portakal. Bunu niye söylüyorum? Biraz önce tarımdan bahsettim. Biz İYİ Parti olarak savunma sanayindeki bugüne kadar yapılmış, atılmış adımları şeffaflık ve faydacılık esasına dayalı olarak çok daha ileri noktalara götüreceğiz arkadaşlar. Ve şundan hiç kimsenin şüphesi olmasın. Şu ana kadar kazanılmış, milletimizin çıkarına olan hiçbir yatırım, hiçbir tesisleşmenin de ne karşısında olacağız ne de onlara bir halel gelecek. Sahip çıkacağız ve en iyisini, daha iyisini İYİ Parti olarak biz gerçekleştireceğiz. Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun arkadaşlar.